Ay bismillah.
Ay çok güzel bir şey.
Nuray göç yapıyorlar bunlar.
Aa, İnanmıyorum ya. Oha hala geliyor Derya.
Kız göç yapıyorlar bunlar.
Ah, ay çok güzel bir şey ya.
Ay.
Şunlara bak. Oha.
Ay çok güzel.
Aa, ilk defa öyle bir şey görüyorum ha.
Çok garip Nuray.
Evet ya çok şaşırdım ha.
Yavrum çok şaşırdım.
<laughs> Direkt görür görmez diyorum ki bunlar ne böyle? Ay. Gittiler. O tarafa doğru gidiyorlar bak.
Geliyorlar. Demin daha çoktu Nuray.
Evet gökyüzünde çıktı ya ondan daha fazla gözüküyordu.